Flash Haber ekranlarından mutlu günler. Ben Aleyna Onbaşı, haber turuyla karşınızdayız. Esenyurt'ta düğün sonrası gelini yeni evine törenle getiren aile mahalleliye şok yaşattı. Kalabalık arasından bir şahıs pompalı tüfekle havaya ateş açarken vatandaşların yaşadığı o korku dolu anlar cep telefonu kamerasına yansıdı.
Düğün sonrası gelini yeni evine törenle götüren aile mahalleliye şok yaşattı. Kalabalık arasından bir şahıs pompalı tüfekle havaya ateş açarken vatandaşların yaşadığı o korku dolu anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Nikahı kıyılan çifte düğün sonrası yeni evlerine geçtikleri esnada aileleri ve arkadaşları da eşlik etti. Dualarla oturacakları evin önünde gelindiği esnada şehir magandası yanında getirdiği pompalı tüfekle havaya ateş açmaya başladı. Grup içindeki şahıslar sağa sola kaçışırken evlerinin balkonunda olan komşularsa büyük korku yaşadılar. Olayda şans eseri ölü ve yaralı olmazken yaşanan o korku dolu anlar da kameraya yansıdı.
İstanbul Yeniköy'de bir akaryakıt istasyonunda aracın içerisinde rahatsızlanan sürücü fren yerine gaza bastı. Ortalık savaş alanına dönerken meydana gelen kaza ise güvenlik kamerasına işte böyle yansıdı.
İstanbul Yeniköy'de cadde üzerindeki akaryakıt istasyonunda otomobil sürücüsü Ömer Tevfik Burcu henüz bilinmeyen bir nedenle rahatsızlandı. Burcu fren yerine gaza basınca kontrolden çıkan araç o esnada istasyonda otomobiline yakıt alan Gürsel Şimşek'e ve istasyon görevlisi Serhat Katar'a çarptı. Çarpmanın etkisiyle iki kişi yakıt pompasına çarparak yere savrulurken araç park halindeki otomobile çarparak durabildi. Feci kazada Şimşek ve Katar yaralanırken istasyon çalışanlarının ihbarı üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri ise rahatsızlanan sürücüyle birlikte yaraladığı iki kişiyi yaptıkları ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırdı.
Çalışmaların ardından araçlar çekici yardımıyla bulundukları yerden kaldırılarak emniyet otoparkına götürülürken yakıt pompasındaysa maddi hasar meydana geldi.
Şimdi eğlenceli bir haberle devam ediyoruz. Erzurum'da bir vatandaş dede mesleği diyerek arı dolu bir peteği hiçbir önlem almadan eline aldı. Kızgın arıların saldırısına uğrayan Erzurumlu vatandaşın arılarla imtihanı ise izleyenleri güldürdü.
Sen böyle çıplak girersen arıya.
Ola ola.
Şimdi sizlere komik bir haber izletelim.
Kardeş, bunlar beni yedi valla. Valla kardeş beni yedi bunlar.
Erzurum'da bir vatandaş dede mesleği diyerek arı dolu peteği önlem almadan eline aldı.
Sen böyle çıplak girersen arıya.
Ola ola. Biz alışmışız dede mesleğimiz ola.
Erzurumlu vatandaşın arılarla imtihanı izleyenleri güldürdü.
Sen böyle çıplak girersen arıya.
Ola ola.
Bir anda kızgın arıların saldırısına uğrayan vatandaş beni yiyorlar diyerek olduğu yerden hızla kaçarken arılarla imtihanı da böyle son buldu.
Alışmışız dede mesleğimiz ola. Ola kardeş. Bunlar beni yedi ola. Ola kardeş beni yedi.
Yurdun doğu kesimleri şu sıralar bir hayli sıcak olan havalarla mücadele ediyor. İşte o şehirlerden bir tanesi de Gaziantep. Kavurucu sıcakların etkili olduğu Gaziantep'te bir güvercini sıcak çarptı. Baygınlık geçiren hayvan yıkanan bir otomobilin üzerine çıktı. Hortumun altına girdi. Soğuk suyla yıkanan o güvercin bir süre sonra kendine geldi.
Güneydoğu'nun kavurucu sıcağından bunaldı. Bir yudum su için araba yıkayanların yanına gitti. Soğuk suyun altına giren güvercin dakikalarca serinledi. Görüntüler Gaziantep'ten. Hava sıcaklığının 40 dereceye yaklaştığı kentte susuz kalan hayvanlar zor günler geçiriyor. Sıcaktan baygınlık geçirmek üzere olan bir güvercin de cep telefonuyla kaydedildi. Yıkanan bir otomobilin üzerine çıkan hayvan hortumdan gelen suyla serinledi. Suyun altına giren güvercin önce kendine geldi, ardından da suyu kana kana içti.
Evet, bizler de bu vesileyle bir kez daha hatırlatalım. Özellikle olumsuz hava koşullarında lütfen hayvanlara biraz daha dikkat edelim. Tıpkı bu haberde gördüğümüz vatandaşımız gibi. Ve bu haberle bültenimizin sonuna geldik. Bizden sonra Gizem Fidan'la ana haber sizlerle birlikte olacak. Yarın yine aynı saatte görüşünceye dek hoşçakalın.